Yenge.
O da iyi işte.
Şimdi.
Hacı abi de mi aynı?
He, içiyor.
O halde soğuk.
He.
Ha babama.
Kılıçlı bayağı.
Bir kara diyor versin. Oh. Ondan sonra da şeyini çekeceğiz zaten.
Yakan şeyi. Yakan o.
Nasıl şişiyor?
Bu daha şey oldu.
Yanar şeyin gönül lan geri dur.
Hep ben bak sen.
<laughs> İçeri mi çekiyorsun onun içini?
Fırının içini çekiyor.
Ya. Ya da babaanneni de çek.
He.
Yengeni çek.
Çektim çektim.
Ne zaman?
Çektim de karanlık ya, görünmüyor fazla. Fırının içi güzel görünüyor ama.
E şeyi yok mu onun, işi vardı ya.
Işığı var da C D'de çalışıyor büyük baba.
He?
C D'de çalışıyor.
Hmm.
Oh. Ekmek etme de bir dert yenge be.
He.
Ay.
Hayırlı olsun, o dert de biter.
Tamam.
Yengem de yeni etti zaten.
He.
Zaman yeri yok Allah izin maşallah.
Tabii yaptı ya, yaptı.
Allah hayırlısını nasip. Hayır demek nasip etsin.
Tamam o yeter ha kaç. Tamam tamam. Ayağım arayıp dolaşma Murat sabah.
Canım, canım bir bört böcük sevinmiştir emi.
Ayaklarım dolaşıyor o. Sevinmez mi?
Sevinmez mi?
Vay canım vay.
İstanbul'a.
Nasıl yağıyor ki?